Üstümüz başımız kirlendi. Büyük beton yığınları. Beynimizin yarısı kiralık ve ruhumuzda satılık ilanları. Nadide bir eser gibi sahiplendim seni ülkemde. Onların İzabel'i vardı, benim dağ kekiklerim. Ve stabil acılar çekiyordum. Her gün keyif alır gibi. Herkesin eli gizli, niyetler kapalı. Ve inandığım senden başka bir şeyim yok. Açık oynuyorum tüm kartlarımı. Dışarıdan bakılan sessiz bir kitap gibi, içimde susmayan bir beyin. Ben senin milisaniyede bir atan kalbinin en ince yerinde yaşama tutunan biriyim. İçimde hep bir umut var. İçimde uzun uzun bekleyen insanlar ve Ferda uzun uzun ertelenmiş. Zamanı gelmeden daha içimde açan kasım patları ve yazlık evlerin duvarlarında sarmaşıklar. İçimde uzun uzun bir hasret var. Biraz da uzun uzun karışıklar. Sonra iki gözümün çiçeği. Kim ne derse oradan bilinir oldum. Kaybettiğim adımın sahibi de sensin. İçimde sana emanet, dışımda. Yarla bir olamayınca insan bir oluyormuş karla. İçimde erimeye yüz tutmuş buzlar ve göz gözü görmeyen bir sis. Biraz müspet, biraz münferit. İçimde bir sen var, benle bir olmuş. Biraz korunaklı, biraz serbest. Gizli saklı ne varsa ceketimi asar gibi astım. Kimseye değil işte. Hepten kendime, yekten kendime kastım.